Woo! Kadar oduncu vardı be.
Ben hala oduna doymadım.
Öyleyse tahtalarını oynatma. Aça bebek, çünkü tahmin et bu gece nereye gidiyoruz?
Sakın rolümü çalmaya kalkışma Moxxie. Çünkü bu gece içkiler benden. Hadi karşı caddedeki yeni kumarhaneye gidelim.
Aslında efendim, bu bizim evliliğimizin birinci yıl dönümü. Yani Millie'yi şehvet halkasına Ozzie'nin mekanına götürüyoruz.
O senin mekanı mı? Aman tanrım. Moxxie, bunu nasıl yaptın? Orası hep doludur.
Yani bunu epey uzun süredir planlıyordum.
Moxxie!
Ya, şunu yapmasanız mı?
Ah, üzgünüm efendim. Belki başka sefere.
Yok ya, iyi böyle ikinize eşlik edebilirim. Ben de kutlamak istiyorum sıkıca evliliğinizi.
Aa, yok. Rezervasyon bizim için.
Ha ha.
Sadece biz.
Hı hı.
Sen olmadan, özellikle sen orada olmadan.
Güzel bir şeyler giyerim. Sonuçta bu büyük bir mesele. Görüşürüz aşk böcekleri.
Rahatla minnoşum. Bugün seni bozmasına izin verme. Hadi eve gidip şu kanı temizleyelim. Harr! Harr!
Asansör altı yüz altmış altı şehvet için kalkışa geçiyor. Beş dakika içinde.
Evet, ben Luna. Her kimsen söyle gitsin.
Selam Loni. Geç vakte kadar gelemeyeceğimi söylemek istedim. Bu gece mühim işlerim var.
Dur bakalım evlat, rezervasyonun var mı?
Ha evet, o ikisiyleyim.
Bu kulüp sadece çiftlere özel.
Ne dedin?
Randevu yoksa rezervasyonun da yok. Yani giremezsin.
<laughs> Aslında gözlerin çok güzel babacık. Emin. Oh. Oh. Ah.
Ah, ah.
Aa, sen beni niye sevmiyor ey Alejandro?
Tam modumsun Gabriela. Alo, merhaba Blitzy.
Stolas, ne haber ya? Ay, müsait miydin?
Ee, neden sordun ki?
Düşünüyordum da bu gece. Üf, birlikte kulübe gidelim mi?
Yoksa bu bir çıkma teklifi mi Blitzy?
Yani evet sanırım öyle. Şehvet halkasına gelmen ne kadar sürer?
yirmi dakikaya oradayım.
Tamamdır muhteşem, görüşürüz.
Sonra görüşürüz Blitzy.
Hadi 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 be.
Oh Blitzy. Ben geldim.
Vay. Biraz abartılı olmamış mı sence de?
<laughs> Şey yani senin için daha da hoş görünmek istedim sonuçta. Bu bizim ilk randevumuz.
Ha evet sanırım gerçekten öyle.
Yine mi sen? S**tir lan bu kafa.
Hem bir sorunumuz mu var?
Oh, ay, ah, pardon majesteleri. Ah, buyurun lütfen.
<gasps> Amanın yok artık, bu da ne? Oh Blitz, bu ne kadar da romantik. Beni böyle bir yere getirmek nereden aklına esti?
Yani güzel mekan, hani biraz kafa dağıtırız diye düşündüm, anlarsın ya. Bunlar değil, bunlar da değil, bunlar hiç değil. Yakaladım.
Şey Blitz, neye bakıyorsun öyle?
Bir şeye falan baktığım yok, ne oldu ki?
Size ayartabilir miyim? Yani size içecek bir şeyler ayarlayabilir miyim?
Tabii. Em, iki kişilik bir şarap olabilir. Ee, şarabın kırmızı mı olsun, beyaz mı Blitz?
Ya da belki şampanya?
Aynen, hepsi olur.
<laughs> Pekala, o zaman üçü de olsun. Neden olmasın ki? <laughs> Ee, Blitz, günün nasıldı?
Ha? Ha, iyiydi herhalde. Bir sürü oduncu öldürdük.
Ne kadar eğlenceli. Onları nasıl öldürdünüz?
Nasıl mı? Yani oldukça fazlalardı, bu yüzden mermilerle.
<laughs> Tabii, doğru. <laughs> Peki bu seferki çıkma teklifini neye borçluyum?
Aa...
Bayanlar ve baylar, bu gece aramızda seksi yüzler görüyorum. Ozzie'nin mekanına hoş geldiniz. Şehvet halkasının hastalıklı ve çarpık fantezilerinin bir numaralı mekanına. Tüm adi sapıklar için sahnedeyiz. Hepinizin göz bebeği Asmodeus burada. Hadi biraz sevgi gösterin ona.
Asmodeus mu dedi o?
Oradan be. O da mı burada?
Ben biricik ve tek Fizzarolli. Bazılarınız bu güzeller güzeli palyaço suratını cehennemin halkalarında cirit atan robotik kopyalarımdan tanıyabilir. Koca adamın ta kendisi tarafından tasarlandı. Ve ayrıca bu gece sizin için kanlı canlı. Bu akşam sizler için harika bir gösteri hazırladık. Verosika Mayday, Islak Rüya ve otuz birciler. Madem herkes hazırlanıyor, size komik bir şey anlatayım. Aranızda Lululand'de yaşanan s**tim Sonic olayları duyan oldu mu hiç? <laughs> Aa evet, vay anasını. Bakın ne diyeceğim. O b*** çukurunu yakmaya karar veren çılgın onun elini sıkmayı çok isterim. Ve sonra mahkeme celbini suratına çalmak, çünkü onu görür görmez dava açacağım. O çocukları eğlendiren robotik ben siz sapıkları ayartmak için sattıklarımızdan daha çok para kazandırdı. Anlayan anlamıştır artık. <laughs>
Ah, ne demek istediğini anladım. Bende onlardan dört tane var.
Hmm, pekala, oradaki ucubeyi benden uzak tutun.
<laughs>
O zaman daha fazla vakit kaybetmeden küçük açılışımızı yeni biriyle yapalım. Gazap halkasından gelen minik bir iblisçikle başlıyoruz. Huzurlarınızda Moxxie! Amma da yaratıcı bir sahne adıymış.
Herkese merhaba. Ay, <clears throat> selam. Burada olmama izin verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ah, acele et. Şarkını söyle be adam. <laughs>
Bu şarkı benim güzeller güzeli karım için ilk yıl dönümümüze özel bir sürpriz. Seni seviyorum Millie. Aşığım Barutla ateşin aşkı gibi, Balze'nin Vula aşkı gibi, kurtçuğun elmaya bağlılığı gibi, kanatlandı ruhum. Seninle olduğuma mutluyum, aşkımız ölmez biliyorum. Kalbim küt küt atar hep sen varken benim yanımda. Bu aşkımız sanki bir rüya ve umarım ayrılmayız asla. Aşığım, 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 aşığım,
Aşım, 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 aşım.
Aşığım, aşığım,
aşığım.
Aşım, aşım.
aşığım, aşığım. Duyduğum aşk şarkısı mı yoksa
Hislere yer yok Ozzie'nin mekanında.
burayı oyun parkı mı sandın acaba?
Yüce şeytan Asmodeus şehvetle kokar.
Şevk ver bize, arzunu söyle. Çıkalım zirveye, güvenelim şehvete, Asmodeus'un evinde.
Trompet. <laughs>
İblisçik, aşk şarkınla buraya geldin. O tatlış hislerini sergiledin. Kusura bakmazsan bizim buralarda bir sözümüz var.
Yalnız acizler kalplerini açar.
Bu çevrede takılmak istiyorsan iyi olur duyguları uzak tutarsan. Söyleriz biz arzu içinde.
Vahşetle, hiddetle ve de bol ateşle.
Şık ver bize, arzunu söyle. Çıkalım zirveye iblisçik, hadi sene Asmodeus'un evinde. Hadi bir şarkı patlat, ruh dediğin budur bak. Çıkar göster, erkekliğini kanıtla.
Ahmet Tonga'yı da uyakla.
Hadi sene, sende sıra.
İsterim
Ne istersin yavrum? Geçirmeli döşemeli.
narin sevgini.
Ah, ne boş bir ibne, hava kaçtı iyice. Yazık karısına bu zevk vermiyordur bile.
Hop bir dakika, ben o ikisini defalarca izledim.
Ne? Blitz?
Ve dürüst olmalıyım ki misyoner pozisyonda bile ortamın koyuyorlar.
Sen misin Blitzo? Suratını gösterdin demek. Hey millet, bu herif tam bir rezalet. İlişkilere laf etmek için çok hey heylisin. Duyduğum kadarıyla aşk hayatında gibiymişsin.
Blitzo çıkmıştım onunla.
Hay s**eyim, bir Verosika eksikti.
Şımarttım solarla. Sıra bana geldiğinde olamadı kını bile.
Kavgadır o yatakta, hep sokaklarda kalp kıran bir şey.
Masandaki de kim? Randevun bir prensle mi? Stolas, bu sen misin?
Ya Logan bir iblis mi?
Woo! Yok artık be! Neler olmuş böyle? Ateşli karın çocuğunla mutluydun işte. Onları unuttum deme bir iblisçik için hele. İhanet ettin ailene. Şehvet dediğin budur işte. Çıkalım zirveye. Başla hadi sevişmeye. Yüksek sesle inlemeye. İçeri gelmekten çekinme. Azmodeus
Sanırım bana bir şarkı söylemeye çalışıyordun minnoşum.
Evet, doğru. Aşığım, aşığım her halimize. Gerek bile yok tüm yapmacık şeylere. Ne zaman şaka yapsam gülüp baktın gözlerime. Seni hiç hafife alma, en iyimi sunacağım. Aynını sunarsan sen de bırakalım kadere. Aşığım sana, aşığım sana.
Buraya gelmek hataydı. Pekala, gidelim artık.
Oh, doğru. Tabii.
Ya bu ne kadar tatlı bir manzara böyle. Kusacağım şimdi. Gidin buradan.
Ah. Beni davet ettiğin için teşekkür ederim. Tüm olanlara rağmen ben seninle vakit geçirmekten zevk aldım.
Aynen.
Şey, aslında evde biraz şarabım vardı. Octavia da bu hafta sonu annesiyle beraber, yani
Seninle sevişmeyeceğim bu gece, tamam mı? Ben sadece... <sighs> Hiç havamda değilim Stolas.
konuşabiliriz. Bir film izleriz ya da be- belki sarılırız.
Bak Stolas, aramızdaki şeyin benim seni s**memi istemenden başka bir şey olmadığını ikimiz de biliyoruz, tamam mı? Bu yüzden konuyu başka yerlere çekmeye çalışma. Dediğim gibi bu gece yapamam. Anladın mı? Üzgünüm.
Peki. İyi geceler Blitz.
İyi geceler.
Ah. Hmm.